Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pepe House oynuyoruz. Bugün bakalım neler olacak ama felaket şeyler olacağından emin olun. Umarım güzel geçer. Keyifli bir video olur. O zaman sizi de bekletmeyeyim ve videoya geçeyim. Ay, sabah mı olmuş ya? Of, belim koptu belim. Şu koltukta oturmaktan bıktım artık. Her Allah'ın günü geliyorlar ve bizi böyle koltuklarda yatırıyorlar ya. Mahmut kalk. Ay, ne oluyor Ayşe? İnsan böyle mi kaldırılır? Sen insan değilsin ki. Hayvan olunca böyle kaldırılıyor. Ne alakası var? Eğer hayvan da olmasaydın ya da insan olsaydın böyle alanlara böyle bağırmamazlık yapmazdın. Ne alakası var Ayşe? Sus sus. Allah Allah. Gel Elif. Allah'ım ya Rabbim, sen bana Allah'ın gününde böyle sinirlilik veriyorsun ya. Şöyle ellerimde peçeteyi kurtulayım. Şu odaya bir havlu koy be, Allah'ın gününde bir havlu koy. Sana mı soracağım? Allah Allah. Evi sanki sen topluyorsun. Allah'ım ya. Bir Allah'ın günü şey koy diyor bir de. Her yeri kirletmiş. Tabii evi sen temizlemiyorsun ki. Her işi sen yapmıyorsun ki. Allah Allah. Dellendim ben de artık. Ne oluyor? Gelin ya. Bıktım senin şu çenenden. Bak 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 bak. Konuşup konuşup duruyorsun horoz gibi, tövbe tövbe. Bak kayniş. Ne oldu kızım? Bak bana kızım deme. Senin ağzını burnunu yırtarım. Anne anne yapmayın. Ne oluyor ya? Ne oldusu mu var Muhammed? Aynen kocanla dur, tamam mı? Aynen. Böyle konuşup konuşup durursun zaten. Bak. Uf, ya Rabbi ya Resulallah. Bak kendimi... Neyse. Çocuklar hadi kalkın. Günaydın anne, ne oluyor? Yok bir şey kızım. Günaydın. Hadi yürüyün bakayım. Allah Allah. Zaten sinirliyim. Anne ne oluyor? Yok bir şey dedim kızım.
Mahmut, ben bugün yemek hazırlamayacağım. Bilgin olsun dedim. Biz ne yiyeceğiz? AVM'ye götürürsün bizi. Estağfirullah. Sen evin hanıma başına mı öldün? Sana ne? Allah Allah. Tam yürüyün AVM'ye gidiyoruz ya, Allah Allah. Amma da abarttınız. Ben bir lastikleri şişireyim. Bu lastiklerin zaten hiç şiştiğini, şişik durduğunu göremiyorum Mahmut. Hadi binin. Ya anne şu ön koltuğu kapma artık, kapma. Kim oturacak oğlum benden başka? Sen zaten ön kapmayacaksın baba. Anne. Allah Allah. Elif anneciğim sen bakıcının yanında dur annem, tamam mı? Tamam anne. Hadi gidelim. Oh tamam, sonunda geldik. Hadi inin. Markete gideceğim ben. Tamam ben de geleyim. Anne siz burada durun, biz bu markete gidelim. Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz efendim. Büyük bir alışveriş mi yapacaksınız? Evet. Tamamdır. Buyurun. Tamam, teşekkür ederiz. Muz, üzüm, domates, mısır. Ay. Havuç, portakal, limon, elma. Tamam. Sonra et, balık, süt, buğday. Sanırım tuz mu şeker mi bilmiyorum. Çikolata, yumurta ve ekmek. Bitti. Tamamdır. Hemen şöyle benim verdiklerimi çantaya koyun. Şöyle. Tamamdır. Ekmek isterseniz bir daha alın. Tamam. Böyle vereyim. Tamamdır. Tamam. Şu kadar, şu kadar. Toplam bu kadar tuttu. Tamam, hemen ben 1390 lira. Tamam. Buyurun. Tamam, teşekkür ederim. Allah bereket versin. Sağ olun. Onu biz bagaja koyalım hemen. Anne bir dakika. Biz şunu bir bagaja bırakalım. Hadi gidelim. Allah Allah. Gel Muhammed. Ay hadi gelin. Biz bir kıyafetçiye girelim. Girelim. Kızım sana bir şeyler alalım mı? Olur babaanne. Kız bak bu sana çok güzel olur. Öyle mi diyorsun? Evet bak sana şimdi kombin yapacağım ben. Evet bir de bunu giy. Hadi bakayım git. Of, babaanne. Sus kız. Babaanne ya. Bu ne? Sus kız. Gayet de güzel oldu. Babaanne bu mu güzel? Evet kızım bu güzel. Yürü git. Değiştir üstünü gel. Tamam babaanne geldi. Şimdi bu sizin. Ben kendime bir prenses elbisesi alayım. Ay şuna bak. Maşallah maşallah ne güzel de kıyafetler var. Allah. Bunu mu alsam bunu mu bunu mu bunu mu bunu mu? Mavi daha güzel. Bir de mavi topuklular. Oh mis mis. Şimdi karşı tarafa da girmezsek olmaz. Arkadaşlar biraz hızlı oynuyorum. Şöyle vereyim ben parayı. Hı, tamam. Karşı taraftayız biz. Tamam. Saç falan yaptırmayacağız. Tamamdır. Parfüm almaya geldim. Ben kolye alacağım. Şimdi elbisem uyumlu bir mavi kolye. Tamam sağ olun. Ben giyineyim geleyim. Giyineyim. Hazırım. Nasıl olmuşum kocacığım? Aman tanrım çok güzelsin karıcığım. Ne güldün? Sana güldüm.
Estağfurullah. Çünkü çok çirkin olmuşsun. Çok da komik olmuşsun ayrıca. Ne dedin ne dedin? Çok çirkin olmuşsun ayrıca çok komik olmuşsun dedim. Bak kızım senin saçını başını yolarım ha. Aa! Senin saçını başını yolarım. Aa! Kız hanımlar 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 yavaş yavaş. Bak senin saçını başını yolarım. Yürü Muhammed, gidiyoruz kocacığım. Of hanım, gördün mü ne yaptığını? Gördüm, çok da iyi oldu. Anne gitmeyin. Sus, senin bu edepsiz karınla uğraşamam ben. Ben gidiyorum. Muhammed sen geliyorsan gel. Oh dur karıcığım. Vah vah gittiler. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Birazcık kısa oldu ama bu durumda biraz kısıtlı bir durumdayım. Yani bu kadar çekebildim. Aklıma bu kadar geldi. Ama size daha uzun videolarda çekeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olamıyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve like atın arkadaşlar. Abone olmayanlar şu an abone olsun. 10 dakika süre veriyorum. 10 saniye pardon. Bitti süreniz arkadaşlar. İnşallah abone olmuşsunuzdur. Hedefim 1000 abone. 1000 abone olursak Toca Boca'da yeni bir 1000 abone kutlaması yapacağım arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.